Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gene bir yepyeni Call of Duty Warzone mobil videosuyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bugün gene gece. Gene gece bir videosu çekeceğiz. Bakalım gene ikinci olacak mıyız? Gene ikinci olacaksa galiba oyunu erkenden bırakmak zorunda kalacağım. Evet, kamerayı kapatıyorum. <laughs> Bu sefer ikinci olursa kesinlikle oyunu bırakmak zorunda kalacağım. 3 tür aksam video çekiyorum. Üçünde de ikinci oluyorum. Bıktık yani, bıktık.
Get yourself a proper warm up.
Vallahi bıktık.
We'll be deploying soon.
Bir de bu oyunda birkaç tane sıkıntı var. Onları da giderirlerse çok güzel olur. Şu an jiroskop güzel.
Enemy dropping into the AO.
Arada jiroskop ters çalışıyor. Bizim adamı kesinlikle ayarları daha yapmam lazım arkadaşlar.
You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone.
Şu an çok kötü bir ayarım var. Neyse, yavaş yavaş yapacağız. Evet, bu karakter gerçekten çok kötü. Keşke almasaydım. Ya da ne bileyim. Saçmalık.
Battle Royale.
<sighs> Şimdi arkadaşlar, bu oyundaki saçmalığı size söyleyeyim. Bu ikisi ölecek ve ben tek kalacağım. Oyunda her zaman böyle oluyor maalesef. Bana denk gelen adamlar bot oluyor. Kaç. Kaç, oraya atladılar.
Enemy dropping into the AO. All right, lads, let's get it done.
Enemy UAV active.
Neyse, kesin nişancı kalsın.
Objective is to eliminate the bounty target.
Adam helikopteri aldı be.
Ne oldu? Ödüllü hedef mi olduk?
Gas is closing in. The bounty target is down. Well done.
Enemy UAV active.
Ben niye bu silahı aldım ki? Adam pompayla bizi öldürecek.
Don't do that again.
Oo. Adam en azından biraz kolsuz çıktı. Kesinlikle çok ucuz atlattık. Burada haritada bir kırmızı adam vardı ama kırmızı saatli. Kolsuzum abi, ben keskin nişancıda kolsuzum. Lan niye vuramıyorum ki adamı?
Buried another one.
Bu oyunda bir bokluk var ama dur bakalım. Bu adam arkadan biri mi sıktı?
Be advised, your teammate has been marked as a high-value target. Keep them secure.
Enemy UAV active.
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Hayret, bizimkiler daha ölmedi la, helal olsun.
Enemy dropping into the AO. Gas is closing in.
Enemy UAV active.
Abicim bak arkamdan geliyorsun. Bana atlıyorsun. Ayıp oluyor ha.
Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom.
Hiç sevmem böyle şey ya.
There's a fight kicking off.
<sighs> Hadi bakalım.
You're up next, mate. Get ready.
Orada orada vur vur. Vur vur orada orada bak. Arkanda la, arkanda adam. Lan öldün öldün. Bence bu ölecek. Bu ölecek bu. Ne oldu?
Listen up, soldier.
Ölmedi mi lan?
Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done.
Evet, sıra bizde. Sıçtık galiba. Buradan gelse de öldürsem. Bu adam mal mı?
Going back to the front line.
Kesinlikle mal.
You've earned it.
Adam beni 5 defa öldürdü gerçek olsaydı.
Most wanted target survived. Good job.
Kolsuzluğun önde gideni.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Evet arkadaşlar. <laughs> Benden daha fazla kolsuzluğunu gördünüz mü? Hay senin ben yapacağın işi. Adam dibimdeymiş. Evet, öldük. Adam beni arıyor salak. Maalesef öldük. Yapacağım bu ayarları yavaş yavaş yapacağım. Bu jiroskopta keskin nişancı tüfeğini ayarlayamıyorum. Yapabilsem süper olacak da. Jiroskop hassasiyeti çok fazla. Keskin nişancılarda öyle.
10 remaining. Keep it up.
Evet. Geçenki videolar gibi ikinci olma ihtimalimiz %1 milyon.
Friendly mortar strike inbound.
Hadi bakalım. Kesinlikle ikinci olacağız galiba.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Hadi bak. Çok merak ettim. İkinci olduysa kafa yerim. Kesinlikle yerim.
Gas is closing in.
Lan adam yukarıda. Aha atladı.
Friendly mortar strike inbound.
Alttaki adamı gördün mü acaba? Gördüğünü sanmıyorum. Hadi maç sizde, hadi yaparsınız. Vur vur vur. Ulan 3 kurşunla geziyor adam. Adam yanınızda birader. Aa atladı. Öldür onu. Vur onu. Sen ona bak. Sen önüne bak. Sen önüne bak. Evet.
Bu oyun sizde bence. Kralsınız. Buna ölmeyin.
That's a win. Proper job.
Vay be, birinci olduk. İnanılmaz bir şey, birinci olduk. Evet arkadaşlar, bu maçta birinci olmuştu. Hayırlı, mutlu, kutlu, artık ne diyeyim bilemedim. Yani büyü çözüldü galiba. Bu aralar hep birinci olacağız. Tabii ben bir bok yapmadım. Bunlar yaptı her şeyi. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi abone olun, beni takip edin. Kendinize iyi bakın.
It's all up to you now. Go for the win.